Evet arkadaşlar, yine Didimhisar Mahallesi'ndeyiz. İkiz villa. Öndeki 1.450, arkadaki 1.250. 1.250, 1.450. Bu öndeki biraz daha deniz görüyor. Diğeri 1.250 dediler. Buna da 1.450. Hadi bakalım. Acaba 1.250'ye mi bakalım? İkisi de birbirinin aynısı. Gel, girişleri ayrı. Gel sevgili Can. 1.250.000 TL. Buradan 1.250'ye bakalım. Gel. Değerli arkadaşlar, bu 1.450'ye yol gidiyor. Bu ön cephedir. Bu arka cephe. Eğer bir fikriniz oluşursa gelirsiniz. Ona da bakarız, buna da bakarız. Hatta biraz seri yapsak onu da mı göstersek? Bu da 1.250.000 TL olan evin bahçesi. Biraz esinti var. Evet, bahçemiz bu. Yeni sıfır evdir değerli arkadaşlar. Ayağını çamura koyma Can. Sürgülü kapı böyle bahçeye çıkıyor. Orada da bir musluk var. İşte buradan geldik. Buradan geldik. Biz bu yolu kullandık. Buraya geldik. Bu da sınır. Bu bizim su sayacı yeri. Ve çelik kapımızdan merhaba ev. 1.250.000 TL. İkisini bir göstersek mi acaba hiç kesmeden? 1.450'yi de gösterelim. Arkadaşlar işte burası salona, mutfak. Buzdolabı burası. Bulaşık, çamaşır, evye, fırın. Fırın, evye, bulaşık ya da çamaşır. Bu da bulaşık ya da çamaşır. Burası da buzdolabı. Mutfağımız bu. Şimdi yerler granit. Yerler granit. Evet, TV ünitesi de burada düşünülmüş. TV ünitesi de burası düşünülmüş. Heh. Geç dilersen o buzdolabına oraya gir. 1.250.000 TL'dir arkadaşlar size gösterdiğim. Yanı da 1.450. Mutfağımız, salonumuz burası. Bahçesi de var. Ve şimdi dön. Burada bir ayak yolu var. Şurada bunun üstünde evye henüz takılmamış. Evet. Hilton dolap takılmış. Üstteki takılmamış, takılacak. Ve buradan üst kata çıkalım. Üst kata çıkalım. Çıktık. Çıktık, çıktık, çıktık. Bu banyo 1. Duşakabinleri takılmış. Granitler yapılmış.
Bu banyo 1. Evet, bu birinci banyomuz. Burayı gösterdik. Sevgili Can. Burası oda 1. Önünde de bir balkon var. Oda 1. Önünde de bir balkon var dedik. Sürgülü Fransız kapı. Burada ne var? Ufak bir balkon var. 1 milyon 250 bin TL. 1 milyon 250 bin Türk lirası bu. Oda 1'i gösterdik. Şimdi ikinci odayı göstereceğiz. Merdiven yukarı çıkıyor. Oraya da bakacağız. Ne var orada? Bu da oda 2. Her şeyi gösterebiliyorsun değil mi? Bu da ikinci oda. İşçiliği güzel, kaliteli. Evet. Bana göre uygundur bu ev. Gerçekten hani demin bir yer daha gösterdim. Bir yer daha var ileride, bir yer 1.250. Ve Hisar Mahallesi Altınkum'a bura muhtemelen 4-5 kilometre var. Mavişehir'e 2 kilometre var. Liman yoluna yakın. Şimdi çıktık. İkinci banyomuz burası. İkinci banyo. Banyo 2. Bu da ikinci banyomuz. Buraya duşakabin takılabilir ya da böyle bırakırlar. Sanmıyorum oraya duşakabin sığmıyor. Evet, geldik. Üçüncü odamız bu. Yaz kış oturanlar çok var burada. Bu yatak başına da bir dekor yapmışlar. Yine Fransız balkon var. Evet. Üçüncü oda. Ve döndük. Döndük, terasımıza bakalım. Terasımıza da bakalım. Evet. Bu da bizim terasımız. Bu ev 1 milyon 250. Can, teras da bu. Dilersen kapat, 1.450'yi de göster. Evet. Bu da 1.450. Gel Can, girişleri ayrı. 1, 2, 3 basamakla çıkıyoruz. 1 milyon 450. Bu önünde bahçe var. Önünde teras var, bahçe var. Buraya dilenirse bir pergüle yapılır. Burayı gösterdik. Gel şimdi içeri girelim. Burası böyle. Değerli arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar 1.450'lik eve merhaba diyoruz. Bu biraz daha kullanışlı. Aynı dedik, aynı değilmiş. Bu biraz daha kullanışlı. Evet. Mutfağımız burası. TV ünitesi burası. Kapıyı tekrar kapattık.
Evet arkadaşlar, burası da 1250. Burası buzdolabı. Efendime söyleyeyim, bulaşık ya da çamaşır. Yine bulaşık ya da çamaşır. Evye, fırın. Böyle fırın dedim. Git lavabonun oraya. <clears throat> Affedersiniz. Yerler granit, duvarlar alçı. Yeni nesil sıfır bir inşaattır. Sıfır bir evdir. 1450 dedik ve yukarı çıkıyoruz. Gel. 1 milyon 450'lik bitişik nizam, arka 1250 idi. Çıktık buraya. Burası da arkadaşlar banyo 1. O yan tarafı gösterdik. Bu da aynı. Duşakabini var, klozet, Hilton dolap. Ne var burada? Kaloriferin altyapısı var ısınma için. Ve burada birinci oda. Buradan denizi görüyorum ama deniz nerede görüyorum? Fena da değil yani. Görüyorum denizi. Evet. Bu Fransız balkon. Burada ufak bir balkon var. Ufak bir balkon var. İki tane balkon var. Biri Fransız balkon, pencere gibi. Göstersek mi bunu? Evet. O da biri gösterdik. Kapıyı kapatayım. Panjurları var, panjurları var. Onu da söyleyeyim. Gel. Şimdi ikinci oda. Oda 2. Bu da ikinci oda. O da metrekareleri güzel. Bunda Fransız balkonu var. Deniz görüyor, denize bakıyor. Güney cepheli. İkinci oda. Ve yukarı çıkıyoruz. Üçüncü oda. Yani müştemilat katına, çatı katına. Üçüncü oda ve bir banyo var burada. Evet. <clears throat> Burası da değerli arkadaşlar ikinci banyomuz. İkinci banyo. Evet. İkinci banyo. Ve geldik üçüncü odaya. Oda 3. Yine yatak başı için bir şeyler yapmışlar. Odalar geniş. Bunun arkadakinden daha geniş. Bu da üçüncü oda. Denizi çok net görüyorum. Üçüncü oda. Ve geldik sevgili arkadaşlar, burası da teras. Terasımız da bu. Burayı da gösterdik. Evet, denizde görüyor. Umarım faydalı oldu. Saygılarımla iyi günler.